Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün FIFA tarihinin en çok kadro kurma görevi isteyen kartı Mendy yaptık. Sağ olsun abim bizler için hazırladı ve ben de şimdi oynayacağım arkadaşlar. Çok güzel bir kart, gerçekten çok keyifli oynaması ve çok çok güzel goller.
I see you looking like a snack.
Hatta bu yılın belki de en bol güzel gollü videosu bu olacak.
Let me see some. Are the wifey type, you could be one.
İyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Let me change your life. I could show you many reasons, different seasons. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it.
Allah'ım 3 kere arka arkaya pozisyon kartı basabildim rahat rahat.
He is not them, don't play with him. She is not them, don't play with her.
Bir tane daha yok mu? Varmış harbiden, inanılmaz.
I got a R-O-D, she got a P-N-C. Baby girl, you know you was made for me.
Bunu yaptık mı ya cidden? Ronaldo'yu cama koyup <laughs> Mendy forvet mi açacağız?
Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it.
Tamam mıyız? Böyleyiz.
He is not them, don't play with him. She is not them, don't play with her.
Bence Ronaldo hangisini koyalım ya?
I got a R-O-D, she got a P-N-C.
Rol çalmasın. Mendy'nin rolünü çalmasın.
Baby girl, you know you was made for me.
Forvet oynatacağım da hangisini kessem bilemedim ya. Ronaldo çok gol atıyor.
I stay in it. I beat it up I bust it up, then lay in it.
Cristiano atıyor ama biraz daha az atar herhalde. Tamam, böyle yapalım.
Let's go again, you okay with it?
Hayatımda böyle...
I'm
Sene başı hiç böyle şeyler hayal etmiyorum ya. Sene başı deser ki Mendy'yi forvet oynatacaksın, Cristiano'yu cama koyacaksın diye.
shoot my shot and that ain't playing it. Or options, I'm weighing it.
Hadi lan derim.
If I'm going in, I'm staying in. A
Bunu lan. Kendi başına koştu oğlum, adam topu aldı.
it's the way of life. I weigh you out, then take you out to the Waffle House for some steak and eggs. Pulling up, then we hopping out, walking out with the wobble legs.
Abartma.
Wait, girl, ay, I peeped you looking like a baddie, you a diva. Pretty face, caramel skin like saw that fatty poking from the back like Serena.
Ronaldo her yerde Ronaldo.
So let me see some. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. He is not them, don't play with her.
Aynen.
She is not them, don't play with her. I got a
Bana şuradan bir taç bile alsana Resul.
R-O-D-N-C. Baby girl, you know you was made for me.
Nefret ediyorum ya gerçekten.
Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. He is not them, don't play with her.
Gitti mi?
She is not them, don't play with her.
Oğlum buna biz hayatımızı verdik bu SBC'ye lan.
R-O-D-N-C. Baby girl, you know you was made for me. Yeah, bad little John, she pressure. Know that I got you forever. Love her, she got it together.
Fak fakir tabii ki olacak, sapasağlam.
Switching it up, she won. Yeah, I seen it together.
Eğer 35 hafta aynı kadroyla oynamazsam sıkıntı yok.
Rocking it off my sweater. Shoes, but take a Veneta. Hey, yeah. Know you got it, girl. Set the bar, then shot it. Yeah, yeah. Slip and sliding, you ain't tricking unless you got it. Yeah. Can't break that bond, match the charms, and unless she everything done, we done did it and we took it there.
Adamın takım ismi de yaz yine sıcak geldi bakarken ya.
'Cause I seen you looking like a snack. Let me see some.
Oy.
You are the wifey type. Maybe you could be one. Make me change your life. I could show you many reasons. Different seasons. Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. He is not them, don't play with him. She is not them, don't play with her. I got a R-O-D, she got a P-N-C.
Bu ne biçim bitiriyor ya? Güzel bitiriyor ya Mendy.
You know you was made for me.
Quick kralsınız.
Hop in my bag and I stay in it. Hit from the back and I stay in it. He is not them, don't play with her.
Hey.
She is not them, don't play with her. I got a R-O-D, she got a P-N-C.
Açısından.
Baby girl, you know you was made for me.
Yani long shotlar güçlü olursa onu kullanırım çok fazla. Ben normalde böyle oynamıyorum bu arada. İlk kez ya da işte ne bileyim yazın izlemeye başlayan varsa daha topa sahip olarak oynuyoruz. Şu an biraz rushlıyorum rakip kaleye.
Ah be, iyi bitirdik, topu direğe vurdu ya herif. Yok yok, onu sadece bilsinler diye söylüyorum ya. Yok zaten. Oo. Ne güzel vurdu ya. Ha, Day and the Night. Kulaklıktan kulaklığa değişiyor işler. Mendy atıyor ya. Ah be. Aa, kaleciyi kullandı ya. Mendy'ye bak, canavar canavar. Yok, ben beğendim bayağı kart. Özellikle orta sahada bu adam inanılmaz iş yapar yani. Yok öyle değil. Ah be. Plasesi aslında burada atabilir miydik? Bazen merkezden vurunca girmiyor ya. Mendy geldi bugün. <laughs> Bu ne? Easy, easy. Çekil önümden be kardeşim. Ne güzel çalımlar atıyorum arka arkaya ya. Bütün golün bütün şeyini, büyüsünü bozdu. Hiç estetik gözükmedi. Aa. Tamam. Ay ay. Zaman çabuk geçiyor gibi ya sanki. <laughs> Mendy bayağı kıvrak, hoşuma gidiyor. Ne oldu lan topa? Hadi. Hadi hadi Mendy, yaparsın oğlum. Ay. Hayır. Kötü oynadım sana. FIFA 23'ün başında ben biraz kötü savunma yapabilirim. Sakın korkmayın.
Ne güzel goller atıyoruz da çok boş bırakıyor adam bizi ya. Bir plase vurmadık sadece. Şöyle bu long shot atayım onunla. Aa, çok bastım galiba. <laughs> Saygı duyacaksın Mendy'ye. Saygı duyacaksın. Kötü vurdu. Adam mı savunamıyor? Ya da niye kimse savunamıyor? Rivals'ta anlamam. Ben de mükemmel olabilirim belki. Bir tane sert vuralım bakayım. Sağına değil de soluna vurman lazım. Tabii ki çok uzun saatler olmayabilir bu iş ama. Çok güzel bir long shot atayım diyorum ama keşke plase vursaydım oradan. Harekete başlarken kaleci kullanacağını biliyordum ya. 80 pace mi ne gözüküyordu? Ah be, gereksizdi. Mendy mükemmel, harbiden mükemmel ya vallahi. Ben bunu bu hafta VL'de forvet oynatırım. Mendy ne yapmış peki? 7 maç 9 gol, 0 asist. Bencil Mendy ama ben hiç pas atmıyorum. Sadece onunla ileriye oynuyorum. İyi ya şu an. Baksana abi hızlanmaya. Ay. Champions'ta. Ondan mesela bütün dünya şikayetçi zaten. Umarım onu düzeltecek bir şey yapmışlardır. Ay. Aa. Ayıp oluyor ama. Vallahi benim beklediğim kadar yavaş değil. Evet. Nasıl bir gol ya bu? Ah be oğlum, orada birisi var mı? Mendy garipten adamlar mı görüyorsun acaba? <laughs> Evet.
Niye böyle oynuyorum? Bence. Şey oynayacağız. Carrier. Carrier. Mendy ile yapabilirim bu dönüşleri sadece. O enteresan ya. Ah kötü oynadım ya. Keşke vursaydım kaleye. Çocuklar çarpışmayın. Gitseydim keşke. Güvenmedim ama yine döndüm ben de bu arada rahat rahat. Ve videomuzun sonuna geldik. Biliyorum artık eskisi kadar böyle ilginizi çekmiyor bu kartlar ama az kaldı. FIFA 23'e girişte zaten çok hareketli olacak, çok güzel olacak. Bu konuda zaten çalışmalarımı sürdürüyorum. Şu anda FIFA 23'e odaklıyım ama YouTube'da bir şeyler inşa etmek üzerinde kuruldu şu anda her şey. Onu yavaş yavaş hazırlıyoruz ve FIFA 23'te çok daha güzel içeriklerle karşınızda olacağız. Ancak tabii ki FIFA 22 bitene kadar da yine içerik üretmemiz gerekiyor. Çünkü kanalın devamlılığı sebebiyle içerik üretmemiz gerekiyor. FIFA 23 içerikleri bu cuma günü ne olur? Cumartesi günü tekrardan yeni bir FIFA 23 videosuyla karşınızda olacağım. Ayrıca onu da söyleyeyim. Şimdi sizlere çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.